Azerbaycan Türklerinin milli kimliklerinden bahsedince ilk akla gelen kelime Azeri kelimesidir. Peki İran menşeli olan bu kelimenin arkasında aslında bin bir türlü fitne fesadın olduğunu biliyor muydunuz? Biraz geçmişe gidelim. Büyük Selçukluların bu yurtlara gelişiyle Azerbaycan'da daimi Türk yurdu haline geldi. O zamandan Rus işgaline kadar buralarda yaşayan halk Türkman yani Türk olarak tanındı. Ancak 1828'deki İran ve Rusya arasında imzalanan Türkmençay Anlaşması'yla Azerbaycan ikiye bölündü. Azerbaycan'ın kuzeyi Rus işgaline bırakılırken Güney Azerbaycan'da İran'a kaldı. Kuzeyi alan Rusya bize milli kimliğimizden uzaklaştırmak için Tatar derken İran işgal altında bulundurduğu Güney Azerbaycan Türklerini aynı niyetle Azeri olarak çağırıyor. Azeri kelimesi ilk bakışta Azerbaycan kelimesinin kısaltılmışı gibi görünse de aslında bu kelime kasıtlı olarak kullanılmış ve altında art niyet taşımaktadır. Azeriler İran'da yaşamış Farsça konuşan ve etnik Fars milletine mensup ateşe tapan bir topluluktur. Bu topluluğun Azerbaycan Türkleriyle hiçbir ilgisi yoktur. Bugün Batı Trakya'da yaşayan Türklere Yunan demek ne kadar yanlışsa Azerbaycan Türklerine de Azeri demek o kadar yanlıştır. Kaldı ki bu kelimeyi kısaltma olarak da söylemek mantıken doğru değildir. Ancak ülke isminde İ harfi yoktur. Yani Azerbaycan değil, Azerbaycan'dır. Biz Türk'üz. Daha açık ifadeyle Azerbaycan Türkleriyiz. Irkçılıktan, asabiyetten Allah'a sığınırız. Ancak milli kimliğimiz üzerinde oyun oynanılmasına ve bize bizden olmayan isimler vererek farklı amellere alet edilmemizi hiçbir zaman kabul etmedik. Bundan sonra da kabul etmeyeceğiz. Bu kelime İran'dan sonra Türkiye ve Rusya'ya, oradan da bugünkü Azerbaycan Cumhuriyeti'ne geçmiştir. Bunun içindir ki maalesef bugün hala Azerbaycan Cumhuriyeti'nde kendisine Azeri diyenler var. Ama hamdolsun ki halk bilinçlendikçe bu kelimeyi kullanmıyor. Azerbaycanlı sanatçı Azerin de bir televizyon programında ünlü sunucu Okan Bayülgen'i canlı yayında bakın hangi ifadelerle uyarmıştı.
Azərbaycanda yaşayanlar Azəri nədənsə olmuş. Azəri ilə bizim heç bir ilgimiz yox. Biz türkük. Dilimiz də türk ağacından, bir budağından gələn bir qoldur. Bir də baxın nə qədər konuşuruq, siz məni anlayırsınız, mən sizi anlayıram.